Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olursanız minik ailemize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyebilirim. Sevgili arkadaşlar, ben günlük falımı kaçırıyorum veyahut da aklıma gelmiyor, unutuyorum bir sonraki güne. Tabii ki her gün bakıyoruz ama bununla birlikte sarı çan şeklinde bildirim zili butonumuz var. Oraya tıklayıp tümünü işaretlerseniz her gün size YouTube haber verecek. Yeni günlük falınız yayınlandı. İzleyebilirsiniz, seyredebilirsiniz. <coughs> Çok özür dilerim. Biraz hızlı konuşunca boğazım kaşınıyor. Evet arkadaşlar, like'larınız niye öyle az? Lütfen emeğime saygı, çünkü günde 12 tane nefes tüketiyorum. <laughs> Günde 12 tane burca bakıyorum ve bayağı bir çaba sarf ediyorum. Sizlere helal hoş olsun. Like gönderseniz de göndermeseniz de canınız sağ olsun. Yorumlarınızı da bekliyorum tabii ki. Yani yorumlarınızı uzun uzatıcıya yazmanıza da gerek yok. Bir kalpçik, bir çiçek de gönderebilirsiniz. Tabii uzun da yazabilirsiniz. Like'larınızı da bekliyorum. Videoların devamı için bu çok önemli. Yani çünkü 12 tane video çıkartmak için bu çok önemli. Günlükten bahsediyorum. Sağ alt köşede abone ol butonumuz için de tabii ki abone olmayanlar için söylüyorum. Özel fal için size nasıl ulaşabiliriz diye bir yorumlar geliyor. Arkadaşlar, videoların alt kısmında açıklamalar bölümümüz var. Orada WhatsApp numaram var. Bu WhatsApp numaramdan bana yazarak ulaşabilirsiniz. Hani ben çok sabırsızlandım ve fazla bakalım ve 4 farklı fal bakıyorum her gün. Dikkatinizi çekelim. Sonra tekerrür ediyor. Tekrardan kahve, tarot, bakla ve su falı. Arkadaşlar bu arada bakıyorum ben sizle de konuşurken de rahat bir zaman geçireceksin be canım. Yani hayatında yaşadığın böyle seni rahatsız eden düzensizlik artık bugünden sonra çabaların sonucu iyiye gidecek. Yani geriye bıraktığın böyle bazı hazımsızlıklar var karşı taraf için. O hazımsızlıkları güzelce sen onlara hazmettireceksin. Yani onun farkına varacak. Hem seni mutlu edecek, memnun edecek diyeyim. Hem de canınızı sıkabilecek çok fazla şeyle karşı karşıya kalmıştın ya. Onları tek tek telafisini alacaksın karşı taraftan. Aksiliklerin fazla olmasıyla beraber böyle doğru kararlar alamıyordun ve mantıklı hareket edemiyordun. Tecrübe kazandın ve bunların hepsi teker teker çözülecek. Of, ağzımdan bal damlıyor.
Çok güzel gidiyoruz çünkü ben çok hoşlandım. Yani bazı çıkan şeylerden oldukça sizin adınıza ben de çok mutlu oluyorum. Yani sorunların ve sıkıntıların seni olgunlaştırmış ama geliştirdiği böyle seni bayağı bir şey yapmış. Yani böyle dört dörtlük insan haline sokmaya, bir şekillendirmeye başlamış. Bu açık şekilde ortada. Hayatın her alanında dilediğin ilerlemeleri sağlayacaksın. Yani adımlarını yavaş yavaş gidiyorsun ama güzel gidiyorsun. Yani sağlam basıyorsun. İşbirlikleri kuracaksın. Sosyal çevrende istediklerini de elde edeceğin durumlar olacak. Yani şans sana doğru dönüyor. Sen de çaba göstermen gerekiyor ama yani bazen yolun tıkandığı zaman buraya kadar deme, sakın deme. Uğraş vermen gerekli. Tüm bunları sağladığın sürece çok böyle keyif alacağım diyeyim, mutlu olacağın uzun bir süreç var önünde. Sosyal veya iş hayatında bir takım değişiklikler yaşayabilirsin. Yani yeniliği seven ve arzulayan bir burçsun. Yani bu nedenle alışma sürecinde sıkıntı yaşamayacaksın. Yani bayağı böyle zorlu süreçleri geride bırakmışsın. Beraber daha iyi ve güvenli hissedeceksin. Bu hani yeni bir şeyler var. Kendini çok güvenli hissedeceksin, rahat da hissedeceksin. İletişim yeteneğin en verimlini alabileceğin döneme giriyorsun. Şartlar istediğin gibi olacak. Peki ben biliyorum sen neyi merak ediyorsun. Evet, aşk bakıyoruz. Aşka geçelim. Yani böyle seni aşk hayatının açısından yönlendiriyor olacak birileri. Duyguların daha doğrusu birilerine yönlendirecek. Ama bu hani aşk var olan aşkından bahsetmiyorum. Yani var olan varsa veya yalnızsan birilerine yönlendirecek ama birileri de sana akıl verecek. Bu işe yarayacak. Aşık olmakta zorlanıyor ve bağlanma sorunu yaşıyordun. Öyle gözüküyor. Ancak bugünden sonra aşk seni bulmaya başlayacak ve ne yaparsan yap kaçamayacaksın.